Merhaba değerli izleyenler. Karavan Elektriği yüz bir dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz karavanda basit bir elektrik devresi nasıl yapılır? İsterseniz daha fazla vakit kaybetmeden hemen dersimize geçelim. Evet, herkese merhaba, ben Mert. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ee, geçen haftalarda biliyorsunuz elektrik videosuna daldık. Bu haftada biraz daha derinlemesine bir giriş yapalım dedik. Geçen haftaki ve ondan önceki haftaki videoların altında bayağı bir e, yorumlar geldi. Bayağı soru sordunuz bize. E, şimdi bunları göz önünde bulundurunca biraz daha e, detaylı bir elektrik videosu çekmek istedim ki herkesin kafasında şu karavan elektriği olayı birazcık netleşsin. Şimdi bugünkü e, konumuzda şöyle bir şey yapacağız. Baştan sona bir karavanda yaşam aküsüne bağlı olacak olan tüm e, on iki voltla çalışan alet edevatımızı nasıl bağlantısını yaparız? Hangi tip kabloları kullanmamız lazım? Nasıl bağlantı noktaları, pabuçlar kullanmamız lazım? Hangi aletleri kullanmamız lazım? E, açma kapama düğmelerini nasıl bağlarız? Bunları inceleyeceğiz ve e, bir devre oluşturacağız kısaca. Hemen e, buradan başlayalım. İlk öncelikle tabii ki bir on iki volt e, aküye ihtiyacımız var. Bu aküden sonra çıkacak çeşitli boylarda kablolara ihtiyacımız var. E, kabloların uçlarını sıyırmak için ya bir yan keski ya da böyle işte kablo sıyırıcı özel olarak yapılmış bir alet gerekiyor bize. E, kablo uçlarına bağlamak için kablo pabuçlarına ihtiyacımız var. On-off switch'imiz var. Çeşitli tiplerde sigortalarımız var. Bir multimetremiz var. Elektrik tesisatı çekiyorsak muhakkak ihtiyacımız olan bir alet multimetre ve on iki voltla çalışacak olan e, bir aletimiz var. Burada e, biz ışığı kullanacağız. on iki voltluk ampulümüzü kullanacağız bu devreyi oluşturmak için. Evet, ilk önce tabii ki bir aküye ihtiyacımız var. Hangi aküyü seçmemiz gerektiğini bir önceki videoda anlatmıştım. Onu da şuradaki karttan görebilirsiniz henüz izlemediyseniz o e, akü videosunu. E, hangi tip kablo kullanmamız gerektiğine gelelim. E, şimdi araçlarda bizim kullanacağımız kabloların evdeki kullanılan tesisat kablolarından farklı olması gerekiyor. Nedir bu fark? E, evlerimizde bildiğiniz gibi e, ana tesisat kabloları tek parça, tek damarlı kablodan yapılıyor. Araba içerisinde kullanacağımız kabloların e, bunun gibi çok damarlı kablo olması gerekiyor ki işte e, Araba sürekli hareket halinde, titreşim var. İşte e, dönen yerler e, hareket ediyor. Bu hareketlerde bunlardan bir, içlerinden bu damarların bir tanesi koptuğu zaman e, ana kablo zarar görmemiş oluyor ya da hattınız kesilmemiş oluyor. E, o yüzden de işte böyle çok damarlı kablo kullanmamız gerekiyor. Bununla başlayacağız. Akümüzden ana sigorta kutumuza gidecek olan kablonun sigortalara bağlı olan aletlerimizin toplam çekeceği akımı kaldırabilecek kalınlıkta bir kablo olması gerekiyor. Akümüzden ana sigorta kutumuza gidecek olan kablonun sigortalara bağlı olan aletlerimizin toplam çekeceği akımı kaldırabilecek kalınlıkta bir kablo olması gerekiyor. Bunun için de bizim yaptığımız hesaplara göre on milimetre kesitinde bir kablo bize yeterli olacak. Bu kesitlerden bahsedeyim. Biz Türkiye'de milimetre kare cinsinden hesap ediyoruz ama işte Amerika'da A W G denen American Wire Gauge diye açılımı olan bir kablo kalınlık birimi kullanıyorlar. Bizim kullandığımız milimetre kare. Ama bu milimetre kare şeyimizin çapı değil. Kesiti, onun ayrı bir formülü var. Bunun hesaplamasını da, yani milimetre karenin kaç milim kalınlığında bir kablo olduğuna dair hesaplama cetvelini de aşağı bırakıyorum link olarak. Oradan bakabilirsiniz. Gelelim aletlerimize gidecek olan kabloların hangi kalınlıkta olması gerektiğine. Şimdi buzdolabımıza gidecek, eğer on iki volt buzdolabı kullanıyorsak buzdolabımıza gidecek kablonun genel kabul olarak iki buçuk milimetre kare kalınlığında olması gerektiği söyleniyor. Onun haricinde çakmaklık çıkışları, led ışıklar, işte su pompası gibi düşük akım çeken e, cihazlarımıza gidecek olan kabloların da sıfır nokta yetmiş beş milimetre kare kesitinde olması bizim için fazla fazla yeterli. Biz bu karavan yapımımızda sıfır nokta yetmiş beş yerine bir buçuk milimetre kare kalınlığında kablolar tercih ettik. Ama e, sıfır nokta yetmiş beş de gayet yeterli olacaktır. Çünkü çok düşük akım çeken cihazlar bunlar. Şimdi o zaman bu kullandığımız malzemeleri buradan bir kaldıralım. E, basit bir devreyi ilk önce çizelim. Neye benzediğine bakalım. Sonra oradan devam edelim. Evet, şimdi e, devremizin çizimini yaptık. on iki volt bataryamız var. on iki volt akümüzün artı kutbundan bir kablomuzu çıkıyoruz. Sigorta kutusuna giriyoruz. Sigorta kutusundan yine artı kutbumuzu devam ettiriyoruz. Switch'imize geliyoruz. Switch'imizden yine artı kutup devam ediyor ve çalıştıracak olduğumuz cihazımızın artı ucuna bunu bağlıyoruz. Artı ucu da şöyle beyazla işaretlemiştim. Sonra çalıştıracağımız cihazın eksi ucundan Eksi kutbumuzu çıkıyoruz. Ondan sonra geliyoruz bu ucumuzu akümüzün negatif ucuna bağlıyoruz. Basit olarak bir devre bu şekilde tamamlanmış oluyor. <clears throat> Şimdi bunu bağlamak için, bunları bağlamak için kablolarımızı nasıl hazırlayacağımıza bakalım. Şimdi bildiğiniz gibi elektrikte faz dediğimiz pozitif e, kırmızı kabloyla, nötr dediğimiz negatif de siyah kabloyla e, renklendiriliyor. O yüzden siz de arabada e, bu tesisatı yaparken artı kutupları muhakkak kırmızıyla, eksi kutupları da siyah kabloyla çekmeyi, e, çekmeye dikkat edin. E, şimdi bu kablolara e, kablo pabucu dediğimiz pabuçları nasıl takacağımızı kısaca anlatacağım size. E, kabloyu aldığınız zaman gördüğünüz gibi uçları e, plastik yalıtım malzemesiyle kaplı. Bunu bir şekilde buradan ayırmamız lazım. En basit şekilde bunu nasıl yapabiliriz? Bir yan keski alırız. Yan keskiyle bunu yaparız dikkatli bir şekilde. Yan keskiyle bunları açabiliriz. Ancak yan keskiyle bunları açarken bazı zamanlarda kopma olabiliyor. Yani yan keski kullanmaya çok alışkın değilseniz eğer e, parçalar kopabiliyor. Şöyle göstereyim. Neşe görebiliyor muyuz burada? Bakın içinde şöyle yan keskiniz çok iyi değilse ya da kullanmayı bilmiyorsanız benim burada yaptığım gibi e, kabloyu sıyırırken bazı e, damarlarını koparmanız mümkün. Yani şunun gibi kablonun damarları kopuyor ve kabloya zarar veriyoruz. O nedenle düzgün bir bağlantı sağlayabilmek için e, düzgün bir kablo sıyırıcı kullanmanızı tavsiye ederim. E, şunun gibi otomatik kablo sıyırıcılar çok basit bir şekilde kablonuzu ucunu açabiliyorlar. Burada e, boyutunu ne kadar açmak istiyorsanız ona göre ayarlıyorsunuz. E, kabloyu buraya yerleştiriyorsunuz. Sıkıştırdığınız zaman kablonun ucunu hiç kabloya zarar vermeden sadece dışındaki yalıtkan kısmı sizin için soyuyor. Bu şekilde kablonuzu e, yalıtkan kısmını açabiliyorsunuz. Bunlara pabuç deniyor. Kablo pabucu bunlar. E, elimizdeki sıfır virgül yetmiş beş milimetre kare kesitindeki kablomuzu bu kablo pabucuna geçireceğiz. Evet, kablo pabuçlarının hemen şu kenarlarında gördüğünüz metallerin içeriye doğru kıvrılması lazım. Bunun için de kablo pabucu sıkacak aletler satılıyor ama e, bu demin kullandığımız aletin üzerinde de şu noktalarında kablo pabuçlarını sıkmak için bölgeler bulunuyor. E, buraya kablo pabucunuzu yerleştiriyorsunuz şu şekilde. Sonrasında buradan kablonuzu sokup sıkıştırabiliyorsunuz. Böylelikle bir noktası oldu. Plastik kısmını bu arka tarafla, metal kısmını da ön tarafta kalan e, metalle sıkıştırmanız lazım.
Böyle yaptığınız zaman gayet sağlam bir bağlantı elde etmiş oluyorsunuz. Kablo pabucunuzu sağlıklı bir şekilde takmış oluyorsunuz. Şimdi tabii şunu unutmayın. Eğer arka tarafı böyle bu kabloda olduğu gibi açık değilse ilk önce bu pabuç koruyucu plastiği yerleştirmeniz lazım. O yüzden bunu unutmayın. Yoksa sokamazsınız. Ben şimdi bu arka tarafından sokuyorum. Bu plastiği yerleştirdiğiniz zaman da bu ne işe yarıyor şu anki pabuç? Bunun gibi ortasında delik olan e, cihazlara bu pabucu bağlamanızı sağlıyor. Bu kabloyu bağlamanızı sağlıyor. Bu şekilde buradan da geriye doğru çıkmıyor. O e, buradaki yuvarlağın amacı da o zaten, geriye çıkmamasını sağlamak. İçinde bir pin var. E, o pin vasıtasıyla geri çıkmamasını sağlıyor. Bu şekilde bağlantı yapmanız lazım. Bir de vidalardan geçirmek üzere tasarlanmış olan böyle ortası delik olan e, halka şeklinde pabuçlar var. Bunlardan da kullanacağız. Bu diğerinden de kullanacağız. İkisinden de yani akü bağlantılarını yapacağımız zaman bu e, şeyden faydalanmamız lazım. Vida için yapılmış olanlardan faydalanmamız lazım. E, sigorta kutusunun bağlantısında aynı şekilde. E, ama işte switch'imize bağlantı yaparken bu demin gösterdiğim pabuçtan kullanmamız gerekiyor. Şimdi bu pabuçların bağlantısını yapalım. E, oradan devam edelim. Yapılmış şeklinde devam geçelim. Evet, şu an pozitif tarafımız tamam. Pozitif tarafın devresini kurduk. Şimdi buradan çıkan negatif ucu akünün negatif devresi, e, negatif kutbuna bağlayacağız ve devremiz tamamlanmış olacak. Sigortamız açıkken e, Açma kapama düğmemizi de açtığımız zaman devreyi tamamlamış olacağız ve ışığımızın, e, buradaki ışığımızın yanması gerekecek eğer doğru bağlantıyı yaptıysak. Evet, bağlantılarımız tamam. E, devremizi kurduk. Buradan pozitif kutbundan çıktık akünün. E, sigorta kutumuza geldik. Bu sizin sigorta kutunuz tabii üzerine beş altı farklı e, cihazınızı bağlayabileceğiniz türde bir sigorta kutusu alacaksınız. Bu tek e, D C sigorta, otomatik atan D C sigorta. Ama burada bir e, karavan tipi, marin tipi bir e, altılı, on ikili bir sigorta kutusu olduğunu düşünün. E, şu anda bu kutunun içerisinde e, halihazırda yaptım onu ama onu bir sonraki videoya saklıyorum size sürpriz olması açısından. E, sigorta kutumuzdan çıktık. E, bir açma kapama düğmemiz var. Açma kapama düğmemizden e, çalıştıracağımız cihazın pozitifine girdik. E, negatifini çıkarttık ve akümüzün negatif kutbuna e, şeyi bağladık. Böylelikle devremizi tamamlamış olduk. Şu anda e, bu tuşa bastığım zaman bu ışığın yanması lazım eğer doğru bir e, düzenek kurduysak.
Ben basabilir miyim?
Hazır mıyız? Tamam, gel Neşe, sen bas.
Geldim. Çarpılmam değil mi?
Çarpılabilirsin.
Gerçekten mi?
Evet.
En korktuğum şey.
Üçten geriye say.
Üç, iki, bir.
Tadam!
Evet.
Devremiz tamam. Basit olarak e, bu şekilde bir devre kurduğunuz zaman hem güvenlik önleminizi almış oluyorsunuz, hem açma kapama düğmenizi yerleştirmiş oluyorsunuz, hem de cihazınızı çalıştırmış oluyorsunuz. Kaç amperlik sigorta kullanmanız gerektiğini de soru olarak sorarsanız kaç wattlık bir cihaza e, ne kadar amperlik bir... Buyurun. Buyurun. Bir şey mi var?
Ne var? Ne var? Kaç wattlık amperlik bir sigorta takalım sana?
Bir önceki videoda e, sizden rica etmiştim işte kanala abone olup e, videoyu beğenmenizi ve gerçekten e, çok fazla insan videoyu beğendi ve bayağı e, kanalımıza abone oldunuz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. E, eğer bu videoda işinize yaradıysa ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız yine kanala abone olup videoyu beğenirseniz e, çok minnettar oluruz size. E, bu haftalık e, bizden bu kadar. E, İzlediğiniz için çok teşekkürler. Gelecek hafta e, yeni bir videoyla tekrar karşınızda olacağız. Bu süre içerisinde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.